2025 yılında, şehirdeki büyük okulda sıra dışı bir kaos başladı. Öğrenciler ve öğretmenler arasında güç dengesi bir anda değişmişti. Müdürler ağır kurallar koyuyor, öğrenciler ise sınırları test ediyordu. Okulun atmosferi her geçen gün daha gerilimli hale geliyordu. Sayfa 3 ila 5. İlk müdürler, gelen baskılar karşısında zorluk çekiyordu. Okulun düzeni bozulmuş, kaos hüküm sürüyordu. Öğrenciler arasındaki anlaşmazlıklar giderek büyüyor, bazıları kendi liderliklerini ilan ediyordu. Sayfa 6 ila 8. Öğrenciler, kendilerine verilen sorumlulukları ve yetkileri abartarak kullanıyordu. Müdürler, durumu kontrol etmeye çalışsa da her hamle yeni bir karmaşaya yol açıyordu. Okulun farklı bölümlerinde küçük darbeler ve kargaşalar yaşanıyordu. Sayfa 9 ila 10. Sonunda Milli Eğitim yetkilileri devreye girdi. Okulun düzenini sağlamak için yeni kurallar ve kontrol mekanizmaları getirildi. Müdürler ve Ö yumuşak G.